Talihsiz şeyler yaşamışsın.
Evet. Neler yaşamadık ki? O kapıdaki ilk ibareyi gördüğümde çok tuhafıma gitmişti benim de.
Yani Elif de resmen kendi gününü oynuyor ve size yalakalık yapıyor.
Aslı Hanım'ın adaletine nasıl böyle bir şey dersin? Aslı Hanım'a olan sevgimi kimse sorgulayamaz.
Çiğ köfteden çok sanki kavurmalı yumurtaya benziyor.
<laughs> Evet. Yapamaz, yapamaz, yapamaz.
Ne dedin? Burada çok kötü olur. Hayır, keser misiniz? Niye beni ben altından vurmaya çalışıyorsunuz?
Çocuğunu annene mi emanet ettiğinde için rahat eder yoksa kayınvalidene mi?
Anneme.
Bizden tam 50.000 TL'yi hangi gelin kazandı?
Aslı Hünel ile Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.